Kia sahne 1 take 10.
Kia müşteri. Amaç şuydu. ATL'de başlayan kampanyaları ATL kampanyanın devamı. ATL kampanya şu. İnsanların bildiklerini sorgulamaları lazım. Çünkü akıllarına Kia gelmiyor. Akıllarına Kia'ya gitmek için bir mikrosite yaptık. Mikrosite insanların doğru cevapları bildikleri halde yanıldığı bir site. İnsanlara doğru bildiklerini yanlış dedirtmek. Evet, bir dakika. Evet, bildiklerini bir kez daha sorgulayacaklar. Çünkü bildikleri her şey aslında yanlış. Her şey. Yani yanlış değil aslında. Benim burada söylediğim de yanlış. Mikrositede bir sunucumuz vardı. Cem Ceminay. Harika bir adam. Daha önce çalıştım. Canlı bir yarışma formatıydı aslında. İnsanlar Facebook'la bağlandıkları bu sitede televizyonda yarışır gibi yarıştılar. Canlı değildi. Canlı değildi. Canlı yarışıyorlarmış gibi dedim. 150 bin, aklımda tek bu sayı var ama sonuçlar alayım. 20 gün içerisinde 174.919 kişi girmiş siteye. 16.576 yeni fan kazanılmış Kia Türkiye Facebook sayfası. Pozitif içerikler %3'ten 21'e yükselmiş. Harika bir sayı vereceğim. %36. Bu kampanya süresince satılan araç artışı mı? Ne diyorum ona? Satışlarda artış.
Merhaba, Doğru mu Yanlış mı projesini kısaca anlatır mısınız?
Tabii mikrosite. <laughs> Güldürmeyin, beni güldürmeyin, maksimum çıkacak.